A T V motorda yangın çıkıyor. Akaryakıt pompasına sıçrayan bir yangın var. Yanan müşteri var. Yanan bir de pompa görevlisi arkadaşımız var.
Benzin alırken çakmağı ateşledi, felakete davetiye çıkardı. Hatayı yapmasıyla pompanın alevler içinde kalması bir oldu. Çalışanlar müdahale etmese yanarak can verecekti. Aklındaki her neyse ölüme meydan okudu.
İstasyonumuzdaki diğer arkadaşlarımızın soğukkanlılığı sayesinde hızlı bir şekilde müdahale ediliyor. on iki saniye gibi kısa bir sürede yangın tamamen kontrol altına alınıyor.
Olay Aksaray'ın Büyük Bölcek Mahallesi'nde bulunan bir akaryakıt istasyonunda meydana geldi. A T V motoruyla benzin almaya gelen bu adam benzin pompasına yanaştı ve deponun kapağını açtı. Buraya kadar her şey normaldi. Ta ki dolum yapıldığı sırada çakmağı depoya yanaştırıp ateşleyene kadar.
Yakıt veriyordum. Diğer pompadan e, bağırışma duydum. Alevler bir anda yükseldi.
on iki saniye gibi kısa bir sürede yangın tamamen kontrol altına alınıyor.
Çalışanların soğukkanlılığı ve aceleci tavrı olmasaydı büyük bir felaket kaçınılmazdı. Yaptığı hata yüzünden az daha canından olacaktı. Öyle ki kendi de pompa ve A T V gibi yanmaya başladı. O anlar güvenlik kameralarına an be an yansıdı. Neyse ki korkulan olmadı. Çalışanlar yangın söndürme tüplerine sarıldı. Onların sayesinde ölümün eşiğinden döndü.
İş sağlığı ve güvenliği konusunda da sürekli eğitimlerimizi alıyoruz dışarıdan. Tabii arkadaşımızın ayağında bir yanma oldu. Şu anda Konya Şehir Hastanesi'nde yatıyor. Ona hem hastanedeki yetkililerden bilgiler alarak takip ediyoruz. Hem arkadaşımız konuşabilir durumda. Onunla da sürekli temas halindeyiz. Üzücü bir olay oldu. Keşke olmasaydı. Akaryakıt istasyonlarında müşterilerimize özellikle telefonla oynamamalarını, sigara içmemelerini rica ediyoruz.
Yaşanan olayda yaralılar hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.